Bilirim varsın Allah'ım. Bilirim varsın Allah'ım. Ezeli birsin Allah'ım. Güzel Allah'sın Allah'ım. Bana rahmeyle Allah'ım. Aman Allah'ım, Allah'ım, güzel Allah'ım, Allah'ım. Beni affeyle Allah'ım. Senin aşkın ile yandır, muhabbet meyine kandır, beni gafletten uyandır. Bana rahmeyle Allah'ım. Aman Allah'ım, Allah'ım, güzel Allah'ım, Allah'ım, beni affeyle Allah'ım. Seni bir bilmişim ya Rab, kapına gelmişim ya Rab, sana el açmışım ya Rab, bana rahmeyle Allah'ım. Aman Allah'ım, Allah'ım, güzel Allah'ım, Allah'ım, beni affeyle Allah'ım. Ne güzeldir seni sevmek, seni sevmek, seni övmek, senin aşkın ile ölmek. Bana rahmeyle Allah'ım. Aman Allah'ım, Allah'ım, güzel Allah'ım, Allah'ım, beni affeyle Allah'ım. Kulun nazlı seni ister, rızan ister, likan ister. Rızanın yolunu göster, bana rahmeyle Allah'ım. Aman Allah'ım, Allah'ım, güzel Allah'ım, Allah'ım, beni affeyle Allah'ım. Ya Rab, ben nefsime baktıkça, günahlarımı düşündükçe öyle bir ümitsizliğe düşüyorum ki, affına mazhar olamayacağımı zannediyorum. Lakin senin büyüklüğünü, rahmet ve mağfiretini düşündükçe mutlaka affına nail olacağımı ümid ediyorum. Beni affeyle, benden razı ol ya Rabbi.